Arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün deney yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce bunu balonu saçımıza sürüyoruz. Şöyle. Ondan sonra bunu burayı düzgün bir şekilde indirmem gerek.
Kocaman saat yapayım. Bak ben saat yaptım gönlümü.
Tamam arkadaşlar, şöyle gösteriyorum.
Bak ben gönlüme saat yazdım.
Bir dakika arkadaşlar, burası değilmiş.
Şimdi buraya dedim.
Bir dakika.
Ah, olmadı ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle balonu arkadaşlar kaleme biraz yaklaştırıyoruz ve kalem dönüyor. Bakın şöyle yapalım arkadaşlar.
Olur.
Niye dönmüyor? Heh. Bakın arkadaşlar.
Bir dakika şimdi.
Ay.
Neyse bak böyle.
Evet arkadaşlar, bu deneyimiz bu şekilde.
Bak böyle.
Eğlenceli bir deney.
Sürdüm. Şimdi şöyle yaptım.
Böyle yapalım. Bakın arkadaşlar dönüyor. Dönüyor ama arkadaşlar düşüyor biraz da. Ay. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Niye dönmüyor? Arkadaşlar galiba yanlış yeri yapıyormuşum. Biraz daha saçımı sürmem gerek. Şimdi yapalım bir de. Oluyor mu? İyice saçıma sürmezsem olmuyor galiba arkadaşlar. Tamam, şurayı yapacağım. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, oluyor arkadaşlar.
Oldu yemiş. Şimdi kapağını kapatacağım.
Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Şimdi cadı gibi oldum ya.
İkinci deneye geçelim hadi.
Tırnaklarım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deneye geçtik.
Ha? Ya.
Bu ne deneyde tabağın içine önce bir şey çizeceğiz. Sonra içine su dökeceğiz ve o hareket edecek.
Yes.
Hadi Nida, şimdi aç kapağını, içine bir
Açtım. Allah. Allah.
Önce sen çiz. Heh.
Yola. Ben çizdim. Gözlerini de yapayım.
Ben bir tane şuraya şöyle.
Çizdim bak. Gördün mü?
Evet, gördüm. Nida, bunun kollarını çizer misin? Hadi çiz bakalım kollarını.
Ama mamaımı çizmeyeyim.
Hayır, buna kol çizeceksin.
He?
Tamam mı? Ben şuraya da bir tane çizeyim.
Ve tamam arkadaşlar, ben çizdim.
Ben de ama ben güzel olmadı ki.
Çiz bakalım sen. Tamam o zaman sen çiz bir tane daha.
Ben sen de ben çizemem ki.
Niye çizemez? Tut bakalım sen de kalemi.
Değil mi?
Beraber çizelim o zaman. Şöyle şuraya bir kol çizelim. Niye çizilmiyor bu Nida? Ay.
Allah kalemim.
Arkadaşlar Nida'ya ben çizeyim. Nida diyor ki bana ben çizemiyorum, sen çiz. Şöyle.
Ama sen mavi yapmışsın. Ben de sarı yapmışım.
Ay arkadaşlar Nida biraz küçük çizdim kafasını. Neyse buraya bir çiçekle çizeyim yeter.
Ama
Tamam. Şimdi Nida al kapağını kapat kalemi. Şimdi arkadaşlar içine su dökeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi suyu döküyoruz. Nida çok yavaş dökelim. Bak dökülürse deney olmaz. Arkadaşlar kopuyor. Yavaş yavaş dökelim ki.
kapıyor.
Dur bak böyle yavaş dökülmezse olmuyor. Azıcık daha yavaş.
Kapıyor.
Kopuyor ama oluyor yani. Evet arkadaşlar bu tamamen kopmuyor.
Şimdi beraber buna.
Ben bütün deneyleri izledim.
Beraber.
Tamamen kopmuyor yani. Parça parça kopuyor. Şimdi Nida. Dur yavaş yavaş, çok yavaş. Çok yavaş. Bekle Nida, biraz daha böyle havaya kaldıralım ki dökülsün. Ay dur çok kopmadı. Biraz, ay Nida çok yavaş, hızlı dökmeyelim. Olmuyor deney. Yavaş biraz. Dur hatta sen. Ben şöyle dökeyim. Nida deney sanki olmuyor. Kopmuyor bunlar. Evet. Arkadaşlar bu hiç kopmadı da hareket etmiyor yani. Bir de kopmadı değil, hareket de etmiyor.
Beraber dökeceğim.
Şimdi arkadaşlar döküyorum. Dur Nida yavaş. Dur Nida. Dur hızlı dökmeyelim. Bak şimdi oluyor galiba. Evet arkadaşlar oluyor. Hareket etti. Arkadaşlar çiçek hiç kopmadan hareket ediyor. Evet tüm suyu döktük. Arkadaşlar şurada bir tane çiçek var çizeyim ama hiç kopmadan böyle hareket etmiş. Nida hayır daha çizilmez. İçinde su var. <laughs>
Hadi dök, hadi dök.
Evet arkadaşlar şimdi diğer deneyimize geçiyoruz.
Beraber.
Nida daha... Evet arkadaşlar bu deneyi de annem bana söyledi.
Bak,
Bu deneyde sıcak suyun içine önce şeker katacağız. Nida bekle bir.
bak, yavaş.
Sonra içine çayı döküyorsunuz ve suyla karışmıyor çay.
Biraz sus. Bak.
Şimdi Nida sen dök bakalım biraz şeker içine.
Bak.
Dök yavaş yavaş beraber dökelim. Şöyle yapalım ki tam gitsin. Tamam biraz da karıştıralım arkadaşlar. Ya da Nida bir kaşık daha şimdi koyacak. Nida hayır onu buraya koyacak. Gel beraber dökelim ki sen yere dökme.
Tamam. Şimdi karıştır bunu Nida. Koymamız gerek şeker.
Minik minik ama.
Şöyle. Dökelim bunu da. Şimdi karıştır bir de Nida. Evet arkadaşlar, şimdi şekeri buradan kaldıralım.
Oldu, oldu.
Deneyi görmeniz için. Hayır Nida, o kadar değil. İyicene karıştırmamız lazım ki deney olsun.
Ama ben karıştıramıyorum.
Tamam, o zaman ben karıştırayım.
Abi de.
Evet arkadaşlar, ben de iyice karıştı.
Ay.
Ay, şekeri. Evet arkadaşlar, bakıyorum ve iyicene karışmış. Şimdi arkadaşlar çayı dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çayı yavaş yavaş kaşıkla içine koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar az geliyor ama ben şu şekilde yapacağım. Arkadaşlar oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde deniyorum.
Ben kalemimi alayım.
Bu şekilde yapacağım. Ay dökülüyor. Bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor ama biraz dökülüyor hep.
Bu defterimi arkadan yüz defterimi alamıyorum ama.
Bakın arkadaşlar, şöyle dökülüyor. Arkadaşlar biraz oldu.
Anam alamıyorum, alamıyorum.
Bakın arkadaşlar oluyor. Evet arkadaşlar, bunu dökeyim. Bakın arkadaşlar biraz oldu. Şimdi arkadaşlar çayın hepsini ben dökeceğim. Döküyorum. Arkadaşlar hepsini dökmeyeceğim.
Ama bana hiç kalmadı.
Dur ben hepsini dökeyim. Bak. Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar biraz kirlendi. Şimdi siliyoruz peçeteyle.
Hadi.
Önce şunu kaldıralım.
Ellerimde ojelendi.
Nida sil hadi. Nida. Nida.
Ellerim ellerim oraya.
Nida burayı sil. Sil bakalım. Sil buraları da sil. Yer yerleri. Bak buraları da, burayı da sil. Bak buraya da gelmiş. Heh. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar su altta kaldı. Çay üstte kaldı. Hiç birbirlerine karışmadılar. Biraz değişik oldu ama arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar.
Anne bu ne yapılıyor? Ne yapılıyor?
Evet arkadaşlar.
Güle güle.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir kere daha bu deneyleri yapacağız. Bir kez daha deneyeceğiz. Evet, başka deneyler deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Nida sen de arkadaşlar bay bay yap.
Ben yaptım ama.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Evet sen söyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben nasıl dedim?
<laughs> Nida bebeğini göster arkadaşlara. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da Nida'nın bebeği. <laughs>
Benim Yani.
Bebeğinin adı ne? Nida'nın bebeğinin adı arkadaşlar Lale'ymiş. <laughs>